Allah bize eğer kutsala uygun, kutsala uygun, kutsalın kutsalını bilerek yaşansaydı yeryüzünde, yeryüzünün nasıl bir cennet olacağını gösterecek bir dönemimiz olacak.
Son çıkış. Hmm.
Bana göre yirmi beş otuz yıldır, inşallah kırk yılı bulur. Ondan sonra birdenbire bir çözülmeyle insanlık gider. Bu bir hikayedir.
Çok enteresan bir dönemine şahitlik etmiyor muyuz?
Evet, aynen. Bu zaten e, ben bazen kendi kendime diyorum. Dünyanın en ilginç çağında gelmişiz. bin dokuz yüz ellilerden, bin dokuz yüz kırk beşlerden itibaren farklı bir yere girdik. Ben eşeğe bindim. Şey e, giderken, ilçeye giderken ancak eşek vardı, affedersin. Ona bindim. Sonra karneye bindim. Sonra kamyondan bozma bir otobüsümüz vardı. Ona bindim. Şimdi jete biniyorum. Şu an kıtalar arası geçişler görüyoruz. Şeyler, gezegenler arası geçişler. Bu kadar müthiş bir değişim yaşadı bu çağ. dokuz yüzler zaten genelde böyledir. dokuz yüzler değişimlerin çokça olduğu bir dönemlerdir. iki binin sonu, iki bin yüz yirmi yediler, iki bin yüz yirmi beş, yüz yirmi altılar insanlık çağının artık sarsıldığı. Bu en azından bu Adem çağının akşam vaktidir. En azından bu Adem çağı. Eğer e, bu dünya bir kere daha kullanılacaksa, ki benim kanaatim yetebilecek enerjiye sahiptir.
Altı defa kullanıldığını söylüyorsunuz ya Mehmet Ali abi.
dokuz on defa.
On defa mı?
Evet.
Fard İbn Sina'dan mı hatırlıyorum acaba?
O farklı bir Sina'da evet altı defa. Evet, evet.
Altı defa.
Sonradan elinde bilgilere Hazreti Musa e, rivayetiyle bir rivayetle karşılaştım. on defa diyor. Ama ben kitabı bozmak istemedim.
On defa.
Yani on tane Adem geldi diyor.
Nasıl iyi okuyucuyum ama şu an bak.
Yok, helal olsun sana.
Nereden hemen bilgi. Ee, yani bu dünya sahnesi on defa kapanıp tekrar başladı.
Boşaltıldı, boşaltıldı. İşte bu dünya kendisi de karıldı birkaç kere. Şimdi mesela dört tane coğrafik zaman var.
Hmm.
Dağlar yükseltildi, eski dağlar çöktü. Mesela Antlar, Ant dağları, Pireneler, Himalayalar son dönemin dağlarıdır. Yani daha önce mesela yok. Birinci tektonik çağda bir dünya vardı. Bu karıldı. Mamutlar gitti, işte dinozorlar gitti. Sonra bir buzul çağına girdi. İşte tekrar yeni bir hayat geldi. Şimdi mesela bu kürede bu kadar fosil yakıt nasıl biriktirilecekti?
Hmm.
on dört milyar yıl boyunca bu evren, yani güneşimiz sekiz milyar yaşında, dünyamız dört milyar yaşında. dört milyar yıl içinde bu dünya sürekli biriktirdi.
Şimdi bir kere daha mı olabilir diyorsunuz ya da olmayabilir mi?
Ben tektonik bir hareket olur mu olmaz mı bilmiyorum. En azından eğer e, yani iç de, devinim, o şey, şey ne diyorlar? Manyetik alan bozulması gerçekleştiğinde dünyanın mesela Kuzey Kutbu diyoruz ya, belki de eskiden o bizim şeydi, yan taraftı.
Tabii. Hı hı.
Sadece ters döndü, orası üste geldi. Belki dünya yeniden böyle bir hale getirilebilir. Mesela Atlas Okyanusu üste geldiğinde dünyanın düzeni değişmiş olacak. Olabilir. Allah yeni bir Adem gelecek mi bilmiyorum.
Hı hı. Yani kaynaklarda karşılaşmadınız hani öyle vermez ha.
Ee, kıyamet mi kopacak? Yok, zaten hiçbir kaynak bunu vermez yani. Yani Allah diyor ki kıyamet kopacak. Entropi yasası da diyor ki her şey bitecek. Mesela güneşimizin toplam üç buçuk milyar enerji kullanabilecek zamanı kalmış. Bu bilimsel bir veri.
Hı hı.
Yani üç buçuk milyar yıl sonra güneş sisteminde bir sistem yoktur. Hatta çok daha enteresan bir şey tespit edildi şimdi. Andromeda bizim en yakın galaksidir. Yani Samanyolu galaksinin hemen içinde.
Hı hı.
E, yat, e, galaksi, ya Samanyolu galaksi düz duruyorsa Andromeda böyle duruyor. Yani şey, şu anda Andromeda bıçkı gibi galaksiye geliyor. Samanyolu galaksinin içine geliyor. Ve bunun ne kadar sürecek çok da bilinmiyor. Bu galaksi Samanyolu galaksinin içine girdiğinde iki galaksi çarpışması yaşanacak. Tuz bulurcan. Yani bu kainatın yeniden kurgulanması şeydir. Allah da öyle demiyor mu? Bu kainat dest-i kudret ile çalkalanacak. İyi ve iyilikle ilgili olan bir tarafa, kötü ve kötülükle ilgili olan, çünkü zıtlar üzerine kurulmuş bir evren, dualite üzerine kurulmuş bir evren, zıtlar ayrıştıracak. Zıtlar ayrıştığı zaman bir taraf mutlak cennet, bir taraf mutlak cehennem. Kötülük evreni oluşacak, iyilik evreni oluşacak. Bu zıtlar birbirinden ayrıştırılacak. Buna mı gideceğiz? Bu olacak mı? Bilmiyorum.
Bu Mehdi Mesih meselesinde e, bir lider, Hristiyan dünyasından bir lider mi bekliyorsunuz Mehmet Ali abi?
Evet. Evet. Yani bu çalışmaların başına birisi geçer. Çünkü bir şey, evet.
Biri geçer. Bir biri olur onun yüzü.
İşte onu siz ister hulul deyin. Onlar hululü zaten anlıyorlar. Ama ben bir mümin olarak Cenab-ı Hakk'ın İsa'yı dördüncü zamandan bu tarafa indirdi. Zaten öldürülmedi. Hazreti İsa ölümü tatmadı. Hazreti İsa inni mütevaffike, sana vefa göstereceğim demektir. Biz müteveffa kelimesini, vefa kelimesini vefat gibi, ölüm gibi alıyoruz. Vefa, vefa göstermektir. Yani ben ey nefs sana vefa göstereceğim, yok etmeyeceğim seni. Vefat budur.
Hiç yok olmadı bunca zamandır, ruhu mu bekliyordu?
Ya ruh bedenen var. Hazreti İsa beden şey Hazreti İdris gibi dünya bedeniyle gökte tutuluyor. Ben usul bilmem. Ama astrofiziğin kanunlarına, yasalarına girdiğiniz zaman birçok alanlarda boşluklar olduğunu, yani şimdi mesela Iğdır git Akdeniz mertebesinde bir yerdir.
Hmm.
Yani Iğdır şey ovası, yani Çukurova gibi, orada o Çukurova'da yetişen her şey Iğdır'da yetişiyor. Halbuki Iğdır yüksekte ve soğuk bir yerde olması lazım. Ama böyle e, mevkisel klimalar var ediyor Allah.
Hı hı.
Uzayda da vardır. Mümkündür ve Allah onları orada yaratıyor. Çünkü Hazreti e,
Ha, dünya dışından bir e, canlı olarak mı bekliyorsunuz Hazreti İsa'yı?
evet, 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 yani hulul, hulul olarak gelecek yani hulul olarak gelecek.
Gökten gelecek.
Yani birisi birisi zaten görüyoruz, şeylerde görmüyoruz. Bir enerji geliyor bir insan içine giriyor diyor, kendisini ihlal, o, o gösteriyor.
Ha, bedenen inmesine gerek yok yani.
Bedenen de inecek. Ben inanıyorum.
Bedenen de inecek.
Bu bir inançtır. Çünkü ben inanıyorum Hazreti İsa inecek. O birisi inanır, birisi inanmaz. İstersen felsefe olarak inan, istersen düşünce olarak inan, istersen bu düşünce kendisini gerçekleştirecek de.
Tamam, ben Mehmet Ali Bulut'un düşüncesini merak ediyorum. Gökten inecek bedenli bir varlık bekliyor.
Tamam Mehmet Ali Bulut. Evet, bu insanlığın başına geçecek ve bu insanlık üzerinde müthiş bir tesirle bütün insanlık Allah'a dönecek. Kısa bir süreliğine.
iki bin yirmi yedide mi bekliyoruz bunu?
iki bin yirmi yedide beklemiyorum. iki bin yirmi yedide biz hissetmeye başlarız Batı dünyası İslam'a doğru akıyor diye.
Ama yirmi otuz sene içinde olacak diyorsunuz.
En fazla iki bin otuz sekiz.
iki bin otuz sekiz.
Evet. iki bin otuz sekizden itibaren Amerika'nın da Avrupa'nın da bir, bir yığın şeyler var. Şimdi fütüristler bir şey söylüyorlar. Ben bir fütürolog değilim. Ben elimdeki hikayeden evet.
Şeyden de korkuyorum. Bu e, teknolojiyle hologram olarak bir şey indirirler, insanlığı bir tuzağa sürüklerler falan diye de korkuyorum.
Elbette canım yani. Her şey her şey olacak. Her her gerçeğin otuz tane şey vardır, sahtesi vardır.
Evet.
Çünkü mesela Mesih'in de e, sahteleri olacak, Mehdi'nin de mesela, hatta mesela Deccal'ın bile uydurmaları var. Yani Deccal'ın da bir yığın e, şeyler, versiyonları var. Kolay değil cenneti kazanmak.
Peki Mehdi de Mesih gibi bedenli bir kişi olarak göreceğiz mi?
Hayır. Mehdi yeryüzündeki bir insandır. Yani bizim aramızdan aramızdan çıkan birisidir.
İnsandır. Ama onu da anlayacağız mı, bileceğiz mi?
Ama yok. İkisini anlamak kolay değil.
Ha, bu kişi Mehdi'dir demeyeceğiz.
Ya bunun hiçbirisi aslında İsa'yı da yakındaki, çok yakındakiler dışında kimse bilmeyecek. İsa da ben geldim demeyecek. Zaten ben geldim. Yok öyle bir şey.
Gelse de programa konuşuversek ne güzel olmaz mı?
Hazreti Peygamber'e Hazreti Peygamber'e belki onunla yani işte neticede bir insan olarak gelir. Öyle şey yaparsın. Çünkü Hazreti Peygamber'e bile ayrıcalık yapmadı Allah. Sen zihnini niye bozsun ki? Herkes önünde bir sınav var ve bu sınav aklın devireceği bir şeydir.
Ama bu, bu düzeni değiştirecek ya.
E, düzeni değiştirecek, siyasi düzen.
E, herhangi biri olarak yanındaki üç kişiyle yapamaz ki bunu.
Yani şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Bir şey, bir şey söyleyeyim. Şimdi mesela şu anda bütün dünya Hristiyan devletleri İsrail'in yanında yer alıyor. Bu sosyal hareketler, patlamalar çoğalsa hangi lider yerini kaybetmek pahasına oraya yardım eder?
Karşısına durabilir.
Hayır der. Adaletle davranacaksın. Filistin'e yardım edeceksin der. Fransa oraya gerçek bir şey gönderdi. Hastane gönderdi. Kendi şeyle mi gönderdi? Hayır, toplum baskısıyla gönderdi. Bu toplumdur artık. Toplum talep ettiği zaman ne Biden dayanır buna, ne Trump dayanır, ne bilmem ne bu, ne şu ne bu. Ama şu anda Yahudilere desteğin, ilahi destek devam ettiği için kimsenin sesi çıkmıyor. Çünkü Allah diyor ki وَاَمْدَدْنَاكُمْ بِاَمْوَالٍ وَبَنِينَ. Ben sizi yeryüzündeki servet ve yeryüzünde dağılmış çocuklarınızla destekleyeceğim diyor. Destekliyor. Görmüyor musunuz? Bu ayet açık tefsir ediliyor. Hal ile tefsir ediliyor. Biden üzerinden, Trump üzerinden, Fransa, İngiltere, Amerika üzerinden bu ayet kendisini tefsir etti. Diyor ki ben sizi dünya serveti ve yeryüzüne dağılmış çocuklarınızla destekleyeceğim. Sizi koruyacağım diyor. Yapmıyor mu? Orada Allah hiç karışmıyor. Bak Gazze. Sümme haşa, sümme haşa.
On diyorlar.
Niye?
Madem Allah niye bu kadar işte garibanın gözyaşının e, çağrısına kulak vermiyor diyorlar.
İşte ha. Ha. Niye kaç, niye çağırsın? Sen Müslümansın. Bir milyar sekiz milyar. Sana diyor, dedi ki zalimin eline bırakma kardeşini. Sen niye hareket etmiyorsun? Sen niye kendi işini Allah'a havale ediyorsun? Aynısını Hristiyan Yahudiler yapmışlardı. Musa'ya senle git, Allah gidin savaşın, biz o topraklara gireriz dediler. Neden? Çünkü orada Golyat vardı. Filistinli Golyat vardı. Şimdi Filistinliler mazlum, bunlar Golyat olmuşlar. Bu dünya ben ne yapayım? Allah'ın mülkü. Sen vazifeni yaptın mı?
Bir de bu bizim sınavımız. Onun değil ki benim gözümde yani.
Evet, onun değil yani.
O zaten gör, görmek istiyor ne yaptığımızı.
Yeryüzüne yani Allah isterse şu anda gün, gece yapar.
Ama yapmıyor. Çünkü Allah kendisine bir sünnetullah koydu. Hazreti Yuhud'un aleyhisselamın lisanıyla diyor ki İnne Rabbi ala sıratı müstakim. Benim Rabbim de bir düzen üzerindedir. Allah her daim ben Allah'ım deyip düzen bulsa ilim mi olur, bilgi mi olur, senin hayatın mı olur? Dolayısıyla Allah diyor ki ben size kurallar koydum. Esasında kendisi durumu dahil etmez. Az önce söyledim. Siz kıstı bozduğunuzda sizin üstünüzden şey yırtılır. Atmosfer yırtılır. Atmosfer yırtıldığında içeriye giren güneş sistemi senin göllerini kurutur. Kıyılarını kurutur. Denizlerini buharlaştırır. Yağmuru farklı yağdırır. Şartlar bozulur çünkü. Allah diyor ki şunu yapma. Yaparsan şunu bozarsın. Adaleti bozarsın. Herkesin adalete ihtiyacı olur. Şunu herkesin adalete ihtiyacı olacak. Adaleti buluncaya kadar şey durmaz. Adil davranacaksın. Evren bugün, yani dünya bugün adaletsizliğin, kıssızlığın ve haksızlığın ceremesini çekiyor. Sonra bu tekrar tadil olacak çünkü sen çıkacaksın. Bu doğru değildir diyeceksin. Kendini tankın önüne, önüne atacaksın bir Hristiyan kız olarak. Bir Yahudi insan olarak çıkacaksın. Bu yaptığın yanlıştır. Alnından vurulacaksın. Böylece yeryüzünde insan, Adem'in çocukları ademiyeti göstermeye başlayacaklar. Zulme karşı çıkacaklar. Kendi küçücük cesaretleriyle devletlere karşı çıkacaklar. O zaman Allah müdahale eder. Adil olur. Yoksa sen hiçbir halk getirme. E, Musa ile şeye, Yuşa'ya gidin siz savaşın biz geliriz deyin. Ama ben e, bıktım el mennu ve selvadan, kabak istiyorum, mercimek istiyorum, salata istiyorum, hıyar istiyorum diyeceksin. Git ek, al ek. E ben yapmayayım sen yap. Şu anda Müslümanların durumu bu. O yüzden de Gazze'ye dokunmaz Allah.
Beni de umutlandıran ne biliyor musunuz Mehmet Ali Hocam? Hani ben ne oluyor bilmiyorum diye bu yolun en başında size bir telefon açıp en başta söyledim ya, ağladım, siz ben biliyorum dediniz. Ee, bu arada en başında da başka işler yaptım da bana şey diyordunuz, senin yolun bu değil, bak sen başka işler yapacaksın da diyordunuz.
Evet, yapacaksın inşallah. Evet.
Ee, bilmiyorum
Şeyh Hatice Kübra Tongar var. Ona bir gün dedim ki ya kızım otuz beş yaşına geldiğinde sen öyle hale geleceksin ki belki bana bile tenezzül etmeyeceksin. Yani Cenab-ı Hakk'ın e, şeyi vardır. Sana verdiği imkanlar namütenahidir. Ama genelde insan bilmiyor pek. Almayı bilmiyor. Aldığı zaman şımarıyor. Şımarmasa götürse zaten o nimet devam edecek.
neler olur.
İnşallah devam etsin.
Layık olmak nasip olsun.
Evet, Allah'a layık olmak lazım.
Şunu diyeceğim, biz bir yola çıktık, bir şeyler yapıyoruz, aramızda sohbet ediyoruz, gönlümüz coşuyor ya. Yüz binler de bu videoları izliyor ya, yani dalga dalga bir şeyler geliyor ya, yapılacak şu dünya içinde dolu şey varken bu beni çok umutlandırıyor.
Tabii canım. İnşallah. İnşallah. Ben kadınlara güveniyorum. Ben kadınlara güveniyorum. Bana fi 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 tarihinde e, sen kadınlar kadınlar şey, şeyhisin denmişti. E, aslında ben şeyhliğe hiç Şey yapmıyorum yani itibar etmiyorum. Çünkü zaman şeyhlik zamanı değil. Zaman dostluk zamanıdır. Zaman dayanışma zamanıdır yani.
Ama çok güzel bir hocalık yapıyorsunuz.
Evet.
Bana da benim gönlümün de hocasısınız.
İnşallah da. Evet. Eyvallah. Allah razı olsun.
Deniz Erten de aynı şeyi söyler. Bak bir çocukluk arkadaşım geldi.
Evet. Allah razı olsun.
Ee, işte yani.
Şimdi bakın. Bu, bu, yani bana hissettirilen şu. Ben bir dönüşüm yaptırıyorum Allah'ın izniyle. Şuradan bakın diyorum. Bir de şöyle bakın. Bir de böyle bakın dediğim e, farklı yoktan bakmayı ve benim kitlemin yüzde yetmiş üçü e, bayan ve genç. Bunlar bir şekilde etkilenirler. Sonra bunlar hayatı dönüştürecekler. Çünkü sen bir doğurgan varlıksın. Yetiştirdiğin çocuğu, doğurduğun çocuğu bir usul vereceksin. Vicdan vereceksin. Bugün bazen kızıyorum. Diyorum ki mutsuz musun kadın? Evet, çünkü kocan sana sahip çıkamıyor. Neden? Sen o adamı, o çocuğu birisinin kocası olarak yetiştirmedin. Lütfen ey bayanlar, çocuklarınızı sizden birisinin kocası olacak gibi yetiştirin. Bu çocuğu birilerinin babası olacak gibi yetiştirin.
Hı hı.
Babanın fedakarlığı, sevgilinin vefasını yükleyin o çocuğa. Bir son, vezirin son parmağı gibi sanki hepsi şey başlık azam olacak gibi yetiştiriyorsunuz. Ya nedir bunun içinde tuvaletçisi olacak, bunun içerisinde bulaşıkçısı olacak, bunun içinde kervancısı olacak. Her türlü varlık var bunların içerisinde. Bu genel kuraldır, eşyadaki kuraldır veya kainatta geçerli ümmetler. Arılar ümmettir, karıncalar ümmettir. Yüzde sekseni işçidir. Bu insanlar da yüzde sekseni işçidir. Birileri onlara yol gösterecek. Belirli bir miktar şeyleri var. Sen al bu işi yap, sana şu kadar para veriyorum. O da onunla geçinip gidecek. Allah böyle yaratmış düzeni. Bütün evreni toplam yüzde sekizler, yüzde yedi nokta sekizler idare ediyor. Her toplumda. İnsanlığın da içinde. Dolayısıyla da yani şimdi siz bu padişah olmayacak, vezir olmayacak, vali olmayacak çocuğu elini sağdan, şey, soğuktan sıcağa vurdurmuyorsun. Gidiyor birisinin karısı olması beceremiyor kız. Sen bir kırma, yumurta kırdırmasını bildirmiyorsun, öğretmiyorsun kızına. Ay benim kızım okuyacak, sanki bir mata olacak. Tamam yine okusun senin kızın. Ama o kıza birisinin karısı olmayı öğret. Bir, bir çocuğun annesine, o annesi olma fedakarlığını öğret. Anne ne muazzam bir şeydir. Ben o yüzden diyorum ki Cenab-ı Hak kadın cevherinden vazgeçmiyor. Yakıyor, cehenneme atıyor ama o malzemeden vazgeçmiyor. Çünkü diyor ki bir Nisa suresinin, Kadın suresinin birinci ayetinde diyor ki yeryüzündeki hukuk seninle benden dolayı gerçekleşiyor. Kadına atıfta bulunuyor. Yetesâelûne bihi vel erham. Rahim, rahimler yani.
Hı hı.
Kadındaki rahim ile kendi rahmetini özdeşleştiriyor Allah. Sizin yani benim tanrılığım ile senin sendeki rahmin var ettiği birliktelik yeryüzündeki hukuku var ediyor. Bu kadar mühim bir varlıksın sen. Bu kadar mühim. Senin rahminde kainat var ediliyor. Cenab-ı Hak o yüzden diyor ki ne olur o, o alanı benim iznim olmadan kullandırtma. Çünkü rahim Allah'ın inşa alanıdır.
İnsan var ediyor. Orada kainatın efendisini var ediyor. Orada. Öyle diyor ki dokundurtma oraya. Kullandırtma orayı. O yüzden e, ben kadınlara inşa, kadınların üzerine bina edilmiş olan hiçbir fikrin yıkılacağına inanmıyorum. Ama bu kadını eğitmek lazım. Yetiştireceğin kadın, yetiştireceğin kız bir kadın olacak. Yetiştireceğin oğlan bir koca olacak. Bir eş olacak. Bir vatan evladı olacak. Fedakar olsun. Onu öğret. Ay cicilim ye cicilim, elini sıcaktan soğuğa vurma. Her istediğini ver. Sadece felaket var ediyorsun. Bugünkü çocukların hiçbirisinin bir sorumluluk alabilme kabiliyeti yok. Yok. Onun için biz onu öğretebildiğimiz zaman kadınlara doğuracağınız çocuklar inşallah bizim felsefelerimizi ayakta tutacaklar. İnşallah.
İnşallah. Neşet Baba'nın bir sözü aklıma geldi, Neşet Ertaş'ın, şey der ya, kadın insandır, erkek insanoğlu.
Evet. Kadın insandır, erkek insan olur.
Erkek insanoğlu.
Ya.
Ee, Vallahi kitabı konuşmaya geldik. Kitabı konuşamadık.
Ama bunu konuştuk. Yok yok konuştuk konuştuk.
Konuştuk aslında.
Yani ben
Sonun başlangıcı yine de e, Yahudilerin inandıkları metinlerde, kadim metinlerde, kendi bilgilerinde bile kendi sonları nasıl gelecek, neler var burada?
kendi ben oradan anlatıyorum.
Bütün aslında e, Kur'an-ı Kerim'de, İncil'le, Tevrat'la hepsini anlatmışsınız.
Evet.
Merak edenler mutlaka okusun.
Kur'an-ı Kerim'de sadece İsra suresini aldım. Diğerlerine pek girmedim. Ama mesela Tevrat'ın da bütün her tarafından değil ama beni ilgilendiren Yeremya'dan aldım, Tekvin'den aldım, İşaya'dan aldım, Yuel'den aldım.
Aha.
Z, Z, şeyden e, Mal, ma, şey Mika diye bir nebi var. Mika. Diyor ki İsrailoğullarına, siz niye son gün son gün Tanrı'nın gün Tanrı'nın günü diyor. O gün geldiğinizde her şey sizin kapkaranlık olacak. Çünkü siz zalim olacaksınız diyor. Tam bu. O da var orada.
Ya merak edenler okusunlar sonun başlangıcını.
Evet. Eyvallah.
Ee, bize de inşallah geçtiğimiz bu yolculuğun bu yerinden layık olmak Rabbimize nasip olsun.
İnşallah, inşallah ben e, inanıyorum Musa'nın gördüğü ışığı görmüşsün. Biraz gayret.
Hep beraber gayret edeceğiz inşallah.
Beraber inşallah. <laughs> Evet.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki Eylül'de İzmir Uyanış Festivali'ndeyiz. E, detayları uyanış fest nokta com'da aşağıda da görüyorsunuz zaten. E, tıkladığınızda bulabilirsiniz. İnşallah Mehmet Ali Bulut hocamla da yirmi iki Eylül'de birlikte kapatmak nasip olsun.
İnşallah. İnşallah. Amin. Amin.
Ee, sizi yakından görmek isteyen İzmir, Ege bölgesindeki. Gerçi İstanbul'da yaptık.
İzmir, İzmir, İzmir çok iyi. İzmir beni <laughs> seviyor ve çok ilginçtir. Yani İzmir'de her beş kişiden ikisi bana selam veriyor gittiğim zaman yolda. Ve Antep'te beni o kadar tanımıyorlar.
Ya ne kadar güzel.
İzmir öyle, Aydın öyle, Kayseri öyle, Sivas öyle. Sivas tam bir memleketim gibi tabii o.
Aha.
E, <laughs> şey, öyle yani. Allah razı olsun hepinizden.
O yüzden İzmir'de buluşacağız. Herkesi bekliyoruz oraya. Gelmek isteyen herkese çok teşekkür ederim Mehmet Ali Hocam.
Ben teşekkür ederim. İnşallah hayra vesile olsun.
Ee, iyi ki varsınız.
Siz de Allah razı olsun. Sağ olun.
Nur olun inşallah. Çok çok bol bol anlatın inşallah.
Amin. Amin. Allah hayır üzere daim tutsun. Amin.